Anadolu Otoyolu'nun Bolu Dağı tüneli mevkiinde tehlikeli araç kullanan ve şerit ihlali yapan sürücülere yönelik drone destekli denetim gerçekleştirildi.
Drone'la yapılan kontrolde kural ihlali yaptıkları belirlenen sürücülere ceza uygulandı. Emniyetin trafik kazalarının önlenmesine yönelik Anadolu Otoyolu'nun Bolu Dağı kesimi İstanbul istikametinde oluşturulan kontrol noktasında drone destekli yaptığı uygulamada Bölge Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ile İnsansız Hava Araçları Şube ekipleri yer aldı. Uygulamada tehlikeli araç kullanan, emniyet şeridini ihlal ederek diğer sürücülerin hakkını gasp eden ve trafiği tehlikeye atan sürücüler drone tespit edildi. Trafik düzenini tehlikeye atma suçundan ilgili madde gereği cezai işlemin araç plakalarına uygulanacağı bildirildi. Drone destekli denetimlerin sık sık devam edeceği de belirtildi.